Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi Kuddise Sirruhu.
Bizi etkileyen dalgalar. Bizim sözlerimiz, yaptığımız işler, zahirde yani dışarıda yürüyüş gibidir. Batın yürüyüşümüz, gönül yürüyüşümüz ise göklerin üstüne gidiştir. Bedenimiz topraktan yaratıldığı için bedene ait duygularımız toprağı, suret alemini gördü. Can İsa'sı ise ayağını mana deryasına bastı. Suret alemine ve toprağa mensup olan şu kuru beden karada gezebilir. Canın seyri ise mana denizinin ortasına ayak basmaktır. Ömür bazen dağlara tırmanarak, bazen denizleri geçerek, bazen de ovaları aşarak bu toprak aleminde geçti gitti. Böylece kıymetli ömrünü geçim derdi uğruna şu madde aleminde harcayıp dururken, mana aleminin ab hayatını nerede bulacaksın? Masiva deryasının dalgalarını yarıp da ilahi aleme nasıl geçeceksin? Şu dünya hayatında karşımıza çıkan, bize çok önemli gibi görünen çeşitli vakalar, haller, zorluklar, engeller, toprak aleminin dalgaları olup bunlar bizim vehmimizden, anlayışımızın kıtlığından, düşüncelerimizin noksanlığından meydana gelmektedir. Halbuki mana denizinin, aşk denizinin dalgaları bizim vehmimizi, anlayışımızı, düşüncemizi mahveder. Bizim aklımızı başımızdan ve bizi bizden alır. Bizi kendimizden geçirir, mest eder. Mana denizinin verdiği mestlik de senin için yetmez. Bu tam ve hakiki mestlik değildir. Sen bu yarı mestlikte kaldıkça gerçek mestlikten uzaksın. Bu yarı mestlik yüzünden kör olursun da gerçek mestlik kadehini göremezsin. Bu dünyanın dedikodusu toz gibidir. Gönül aynasını örter. Sen aklını başına al da bir zaman için susmayı huy edin.